Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir ürünün tanıtımını yapacağız. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız, daha çok ürünü tanımak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açık bırakmayı lütfen unutmayınız diyorum. Ve yeni bir ürünle daha karşınızdayız. Dün farkındaysanız ZH1808'i tanıtmıştık. Bugün de ZH1816'yı tanıtıyoruz. Şöyle bir ürün. Dünküne biraz benziyor. Yalnız dünkünde 3 ekran vardı. Bunda tek ekran var. Şimdi bu ürünün tanıtımını yapacağım. İncelemesine beraber başlayalım isterseniz. Şöyle bir açalım kutuyu. İşte yine bir şarj kablosu çıktı. Bağlama aparatı bisiklete. Ürünümüz burada. Tabi belgesi de burada. Dünkünün de belgesi vardı içinde. Ürünümüz şu şekilde bir ürün. Tek ekran var. Dünkü üründe yan yana şuradan ayrı, bu taraf ayrı bir ekrandı. Ortası ayrı bir ekrandı, yanı ve ayrı bir ekrandı. Bugünkü ürünümüz bu. Dünkü ürünümüz şuydu. Şöyle göstereyim. İkisinin farkını görün diye. Bugünkü ürünümüz bu. Çok fonksiyonlu bir ürün. Bu da polis çakarı ve lamba tarzında bir şey. Bağlantısı şu şekilde. Kemeri yukarıdan, bir dakika, bağlayamadım <laughs> ve bağladım. Evet. Şu şekilde. Bisiklete bu şekilde bağlanıyor. Yuvarlak vaziyette duruyor. Böyle kalıyor. Şurayı açıyorum, gösteriyorum ve açtım, gösterdim. Hatta yukarıya doğru çevireyim ki rahat görün diye bir şarj girişi bulunmaktadır. Bu da şarj edilebilir bir ürün ve şarjı da çok iyi gidiyor. Ben aldım, hiç pişman değilim. Kendim bisikletimde de kullanıyorum. Bisikletimi de daha doğru videosunu göstereceğim size daha sonra. Şimdi ürünümüzü incelemeye geçelim. Şöyle, bu ürün diğer üründen biraz farklı. Bunun düğmesine bastığımız zaman direkt açılıyor. Ötekinde basılı tutuyorduk farkındaysanız. Şu anda kırmızı yandı. Ve çok parlak bir kırmızı. İkinciyi bastığımız zaman şu anda kapandı. Bakın kırmızı yandı, görüyor musunuz? Şimdi yanıp sönmeye başladı. Bir daha bastım, mavi yandı. Gördüğünüz gibi. Bir daha bastım. Mavi yanıp sönmeye başladı. Bir daha bastım. Şimdi tam polis çakarı haline geldi. Gördüğünüz gibi. Ve ben bunu size nasıl yandığını da göstermek istiyorum. Nasıl bir görüntü aksattığını göstermek istiyorum. Şöyle bir bakın. Görebiliyor musunuz? Ve odayı tamamen aydınlatabilecek bir kapasitede.
Şöyle telefonumuzu geri koyalım. Gördüğünüz gibi tekrar basıyorum. Kapandı. Ürünümüz çok güzel bir ürün. Şarjı da çok iyi gidiyor. En az ben şöyle söyleyeyim. Akıllara zarar bir ürün. Nereden baksanız abartısız söylüyorum. Ben 2-3 hafta şarja takmadığım oldu. Bazen bir ay takmadığım oldu. Ama gerçekten şarjı çok iyi gidiyor. Çok sağlam ve sağlıklı bir ürün. Hepinize tavsiye ederim. Dediğim gibi ürünün fiyatını ve en uygun nereden alabileceğinizi, hangi siteden alabileceğinizi size aşağıda linkte vereceğim. Videonun altında paylaşacağım inşallah. Bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Hepiniz Yüce Rabbime emanetsiniz. Allah'a emanet olun diyorum. Ve hepinize çok teşekkürler ediyorum. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olmanızı unutmayın. Like atmayı ve bildirimleri de açık bırakmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.